Pay to win olmayan M M O R P G var mıdır sizce? Pay to win'i bırak, normal M M O R P G bile bulamıyorsun. Birkaç tane oyun var tabi, liste yaptım. Secret World Legends. Bu çağa yakın çağlarda geçen bir M M O R P G. Albion Online. Oyunda sınırsız genişlikte takılabildiğin, inanılmaz özgürlük sağlayan bir sandbox M M O R P G. Black Desert Online. Bu oyunun grafikleri mükemmel. Önemli yerlerinden biri grafikleri ama oynanış mekanikleri de önemli. Star Wars The Old Republic. Star Wars evreninde geçen bir M M O R P G. EVE Online. Bilim kurgu evreninde geçen, kendi hikayeni oluşturabileceğin M M O R P G. World of Warcraft. En popüler M M O R P G. Final Fantasy kaç lan bu? on dört mü? on dörtmüş. Eorzea dünyasında kendi çarını oluşturup ana hikayeye katılıyorsun. Elder Scrolls Online. Bayağı büyük bir hikayesi olduğu için bol bol görev yapıp P V E P V P olaylar önüne geliyor. Guild Wars iki. Dinamik olay yapısına sahip olan bu oyun hikaye odaklı bir M M O R P G.